Ürünleri birden fazla tedarikçiden temin edebiliriz. Ee, bunun kaydını tutmak için ise yine e, listemizden tabloyu sağ tarafa doğru kaydırıp dilediğimiz ürün kartının oradaki üç noktaya basıp tedarikçi stok girişi sekmesini seçebiliriz. Buradan tedarikçi adını seçebilir, daha önceki oluşturmuş olduklarımızı veya yeni bir tedarikçi ekleyebiliriz. Yeni tedarikçi eklemek için buraya yazdıktan sonra burayı e, tedarikçi seçinize çevirmemiz gerekiyor. E, olabilecek sorunların önüne geçmek için bu şekilde. E, tarihi dilediğimiz gibi de- değiştirebiliriz. Şurada on beş olsun. Biz bu üründen on adet almış olalım. Alış fiyatları kısmında yine dolar ve euro olarak hesaplama yapabiliriz veya manuel olarak buraya direkt kendimiz girebiliriz. Örneğin daha önceleri yüz dolardan bu ürünü satın almıştık. Şimdi doksan dolar diyelim. Bu şekilde hesapladı. Stoğa ekle dediğim zaman bakın on üç adet ürün yirmi üç adet oldu. Peki bunu nereden göreceğiz? Yine buradaki göz ikonuna basarak buradan tedarikçili stok girişi sekmesinden bütün işlem hareketlerini, tedarikçisini, işlem yapan çalışanı, ürünün varyantı ve adetini buradan görebiliriz.